Arkadaşlar merhaba. Burdur Ağır Ceza Mahkemesi'nin otuz bir Temmuz yasasıyla ilgili yapmış olduğu Anayasa Mahkemesi başvurusu reddedildi. Red gerekçesi olarak yöntemine uygun şekilde başvuru yapılmaması gösterildi. Öncelikle şu açıklamayı yapayım. Burdur Ağır Ceza Mahkemesi'nin başvurusuna yönelik yapılan bu görüşme yahut da inceleme diyebiliriz buna, usul üzerinden yapılmıştı. Yani bu kabul edilseydi esastan görüşülecekti. Fakat usulüne uygun bir şekilde başvuru yapılmadığı için direkt reddedildi. Yani Çorum ve Sinop'tan farklıydı bu zaten bu yönden. Şimdi arkadaşlar zaten burada gerekçenin maddesini de yazmış. O maddenin ne olduğunu da ben sizinle paylaşıyorum. Onun yanında Anayasa Mahkemesi sayfasındaki e, red kararını da paylaşıyorum burada. Bundan sonra artık geri kalan kısmını esastan görüşeceğini söylemiş. O kısımda neler var bilmiyoruz. Ne zaman gündeme alır? Kabul eder mi? Etmez mi? Görüştükten sonra ne zaman açıklar? Artık yine yılan hikayesi. Bilmiyorum ben. E, bunun hakkında zaten kesinleşmeden bir şey de paylaşmam demiştim biliyorsunuz. Şimdi red vermiş. Bir kısmına sonra bakacağız demiş falan filan. Görüşürüz.